Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kameramı açıyorum. Şuraya kameramı çektim. Arkadaşlar şimdi Roblox videosu çekelim. Girdim. Arkadaşlar yüzüm tam görünmeyebilir, kusura bakmayın. Arkadaşlar ben şu taksi patronunu oynamak istiyorum. Beni bir dakika bekleyin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, artık video çekmeye geri dönebiliriz. Arkadaşlar size videolarımı çekerken Mobizen'den kullandığımı bahsedeyim. Ben zaten YouTube kanalıma başlamadan önce zaten biraz oynamıştım. Oyuna bu mu eklenmiş? Güzel. Böyle bir arabam var. Hemen şuradan dönelim. Bunların hiçbirini almayacağım. Hadi. Bu 5-1. Arkadaşlar ben öyle de diyorum da sıkıntı etmeyin. Bu benim arabamı binebilir. Hemen. Arkadaşlar birazdan da şey videosu çekeceğim. Minecraft mı çeksem, PUBG mi çeksem diye düşünüyorum da. Minecraft çekeceğim ben. PUBG sıkıcı oluyor. O 500 lira. Güzel. Şunu alayım. Ha pardon, ben görmemişim. Bu binebilir ama. Hemen şunu götürelim ve paramızı alalım. Arkadaşlar bunu da götürüp Roblox'tan çıkacağım. Farklı bir oyun videosu çekeceğim. Hemen şuradan da dön.
Arkadaşlar size taktuk sesler geliyor olabilir. Yukarıda bir şey oluyor. Bizim üstümüzde birisi var. Arkadaşlar şimdi Roblox'tan çıkıyorum. Videom bu kadardı. Görüşmek üzere.